Şimdi geçen seneye götüreceğim sizleri. Geçen sene özellikle şu aylar içerisinde sinek sıkıntımız vardı değerli izleyenler. Biraz daha sıcakların başladığı dönemlerden aslında bahsedebiliriz. Sinek sıkıntısı baş göstermişti. Bunun nedeni halef selef durumuna göre söylüyoruz. Yeni başkan Şahin Şerifoğulları önceki belediye döneminde larva zamanında, sineklerin larva döneminde ilaçlama çalışmalarının yapılmamasına bağlamıştı. O dönem biraz sıkıntı yaşadığımızı aktarabiliriz. Belediye bu defa elini hızlı tutuyor sevgili izleyenler ve ilaçlama çalışmalarına ciddi bir şekilde başladı ki en azından sineksiz bir yaz geçirelim.
Elazığ Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü ekipleri yaz mevsiminin yaklaşmasıyla birlikte sivrisinek ve karasinekle kaynağında mücadele çalışmalarını hızlandırdı. Ekipler yapılan planlama doğrultusunda şehir genelinde halk sağlığının korunması amacıyla karasinek ve sivrisineklerin birinci derece üreme noktaları olan durgun sular, su birikintileri, sazlık alanlar, gübrelik alanlar, su havuzları, açık alanlarla bırakılan lastikler ve çöp konteynerlarında ilaçlama çalışmalarını yoğunlaştırdı. Öte yandan Elazığ Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü ekipleri koronavirüs COVID-19 tedbirleri kapsamında yürüttüğü kesintisiz dezenfeksiyon çalışmalarına devam ediyor. Elazığ Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada alınan 10 yeni araçla araç parkını güçlendiren ekiplerimiz şehrin dört bir yanında ilaçlama çalışmalarını aralıksız sürdürmeye devam etmektedir denildi.